Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yine bir hafta sonu ve yine bir mantar toplama günü. Şöyle başladık mantar toplamaya ve gelir gelmez ilk bir tane şöyle kabarık bir yer gördüm. Şimdi bakalım. Evet. İlk mantarımı bulmuş oldum şu anda. Her zaman söylüyorum, biliyorsunuz bu Ekim sonu Kasım başı gibi benim aradığım mantar etli mantar. Şu an onun mevsimi ve ben de bunları arıyorum. İlk mantarımızı bulmuş olduk. Şöyle devam edelim bakalım. Devamı gelecek mi? Kovamıza koyalım. Yağmur çok güzel yağdı. O yüzden yine şöyle dayanamadık. Bakalım diye. Hayvanlar da çok fazla karıştırmış. O yüzden böyle görebilmek, onu fark edebilmek de biraz zor oluyor. Bulabildiğimiz kadar artık. Şöyle yeşil mantarlar çıkmaya başlamış ama üzerine basılmış. Şöyle ladin mantarı bunlar. Şöyle devam. Çok güzel yağmur yağdı maşallah birkaç gündür. Yani bu katran ağaçlarının diplerine yağmur geçmemişti fazla. Ama şu an tam böyle geçmiş hali. Ama şöyle bakın, karışık. Şimdi genelde bulduğum bölgelere bakıyorum. Oraları arıyorum. Oraları da şimdi kazdığı için hayvanlar hani belirtilerini çok fark edemiyoruz. Evet. Bakın çok zor görünüyor gerçekten. Şimdi şurada çok az. Yukarıdan baktığınız zaman bile fark edilmiyor. Şöyle çatlağı da yok fazla. Ama bakın. Çok güzel bir matsutake.
Bazen böyle yalancı kabarcıklar da oluyor. Yanıltıyor onlar bizi biraz. Evet, şimdi bir de şurada var bakın. Şurada. Evet, burada ne varmış? Ladin. Ladin mantarı. Evet, şu an iki tane bulduk. Devam. Hava o kadar güzel ki mis gibi. Şöyle biraz yaşlanmışlar. O yüzden onları dokunmayacağım. Şurada bir yükseklik var. Aha. Evet. Bakın. Yine çok güzel bir matsutake. Bu ağaçlar böyle yoktu burada geçen gün ama bunlar yeni mi kesilmiş bilmiyorum. Evet. Şöyle bakın. Şöyle bir çatlak. Burada bariz belli. Açalım bakalım. Bu biraz fazla şey yapmış kendini. <laughs> Küçükmüş ama epey büyük bir kabarık yapmış ve bir de kurtlanmış. Bunu geri koyalım. Devam. Bir tane de şurada var sanırım. Evet. Mantar toplamak o kadar zevkli bir şey ki yemek için falan yani insan istemiyorum ben. Yani yemeği o kadar çok seven birisi değilim ama toplamasının hastasıyım. Bazen işte bilenler olursa onlara veriyorum. Mantar çok paylaşmıyorum. Ne olur ne olmaz. Hani bazen ver diyenler de oluyor. Ama mantar paylaşılan bir şey değil. <laughs> Şimdi bana dokunmuyor diye başka birine dokunuyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Allah korusun, ne olur ne olmaz. Evet. Rastgele bir elimi şöyle savurdum. Kovam yavaş yavaş dolmaya başladı. Evet. Bir tane de burada var.
Çıkartabilirsem. Bakın. Şahane.
Anne içinde böcek var.
Ne böceği? Hani böcek yok. Nerede?
Vallahi vardı yani.
Nerede?
Önce
Olabilir Hülya'cığım.
yani aşağılara bulamıyorum. Ben de kendi mantarımı arıyorum.
Evet, mantarları sen de şuralarda ara bence. Direkt aşağıya gitme de. Evet, çocuklar da meraklı. Onları da dolaştırıyoruz. Hem yürüyüş, temiz havada. Böyle farklı bir etkinlik oluyor onlar için de. Aktivite, etkinlik diyorum. Evet, bir de şurada gördüm. Evet, bu da yeni çıkmış. Tazecik. Şöyle. Geçen defa burada fazla bulamamıştım. Çünkü dediğim gibi. Evet, şurada da bir yine ladin mantarı ama o kadar büyümüş ki. Onları almayacağım. Bunlar da küçük. Bakın. Dediğim gibi çok kazmışlar. O yüzden hayvanlar görünmüyor fazla. Evet.
Ben şurada gördüm. Ben tırmanırken bakmamışım. İçinde mantar varmış.
Şöyle yukarıdan hiç belli değil. Açtığınız zaman şöyle dizilmişler. Örgü eldiven mi taktın Yusuf? Onun olmaz ki ama. Sanki şuralarda da var gibi Yusuf. Elime attığım yerde çıkıyor bak. Çek bakayım. <laughs> Ne yapıyorsun? Avuca artık avuç avuç topluyor Yusuf. Bak burada da var. O kadar tazeler ki bakın şöyle. Beyaz beyaz.
Ben de bulmuştum anne bunu.
Bulmuş muydun?
Az önce şuradaydı.
Tamam.
Çıktım yerden buldum.
Hadi bunları poşetinize koyun.
Ha.
Hülya'cığım torbaya koy bunları hadi. Şöyle devam edelim.
Toprak nerede?
Evet. Bunlar yenmiyor. Ne mantarı bilmiyorum bunları. Ama şu yiyorlardı galiba bunu ya. Ama ben almıyorum.
Az önce anne benim bulduklarımı da kattın mı anne?
Bilmem.
Niye?
Bak bir tane. Beyaz tazecik. Al bakalım. Evet şöyle bakın. Yine de eli boş dönmez. Şurada geçiyorsunuz yanından mesela ama fark edilmiyor. Oysa yukarıya doğru çıkmışlar.
Ya yoluyor.
Evet.
Yoluyorlar. Ya. Şöyle açık. Yerlerdedir. Kesin buralarda. Mantar buldum. Gelsenize. Değişik bir mantar. Ama bilmiyorum.
Değişik bir mantar mı buldum? Bakalım bakalım. Oo. Ne o? Aa, bilmiyorum oğlum. Çok değişik.
Ama almayacak mıyız?
Çek elini, dokunma. Dokunma. Her mantara dokunulmaz. Almıyoruz. Evet. Karabacak.
Şöyle sadece kafa kısmını yiyoruz bunların. Ha, onun kafası kırılmış ama. Her yerde mantar var. O kadar çok ki maşallah. Böyle kafanızı çevirdiğiniz yerde mantar. Evet, şurada var böyle. Çok böyle kırmızı. Ne acaba?
Gel gidelim.
Tanımadığım bir mantar. Yusuf, onu almıyoruz oğlum.
Neden?
İşte onu bilmiyoruz. Bilmediğimiz mantarlara dokunmuyoruz.
İğrenç zaten görünüş.
Kırıldı. Tüh. Bakın kurdu da yokmuş. Of of.